Merhaba arkadaşlar, Benim kanalına hoş geldiniz. Bugün Ryan'ın bize getirdiği Amerikan abur cuburlarını tadacağız. Bilenleriniz vardı, daha önce video çekmiştik. Ryan, Polonya Mediakraft'ın ülke müdürü. Ryan, welcome. It's always really great to have you here.
It's so wonderful to be back. Thank you for having me, and uh, I love you guys, love your viewers.
Love you too. Ee, bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte Ryan'ın kanalına bulabilirsiniz. Ryan orada Türk tatlılarını denemişti. It was delicious, right? The Turkish sweets.
Oh, it was amazing. Listen, last time I was here in Istanbul, Millie gave me so much Turkish delight, so much baklava that I thought my stomach would explode. And so today, I brought some delicious American candy for him to eat.
<laughs> It's great. Let's start.
These are Twizzlers, and they are kind of like a hard, less tasty taffy strawberry <laughs> flavor.
Less tasty. <laughs> Thank you, Ryan, for less tasty sweets.
<laughs> Yeah, they're less tasty.
Daha önce hiç gemi halatı yemiş miydin çilekli?
Yok, hiç yemedim.
Yenen bir şey mi bu? Plastiğe benziyor daha çok.
Evet ya.
If I compare this to Turkish candy, it's like plastic with no taste.
Yani çilekli bir şey kötü olamaz da ipli çilekli bir şey kötü olabilir.
Hmm.
Çileğin ucundaki kabuğu mu koydunuz? Çileğin kendisini koymamışsın.
Elma tadı var bunda daha çok.
Bunda puding tadı var.
Okay, and people, children like it?
<laughs> Children love Twizzlers. It's the best.
Why?
Oyalanacak bir şey de değil yani bu. Böyle kıvırım kıvırım şekil vermişsin.
Muma benziyor daha çok. Yak bunu.
Değil mi?
Yansın.
Aynen. Aynen öyle. Hiç beğenmedim.
Nerds are an American classic.
Bunda farklı farklı oluyormuş. Aynen.
Anam, iki lezzet. Ama
Öbüründen de.
Şey?
Aynen. Bizde var ya şu şeffaf kutuda hafif ekşi.
Poptik mi?
<laughs> Çok hoş. Ama bunu böyle ağzına dökersen zevkli bu. Tabağa döküp yiyince değil.
Oh, you have to eat more than that.
Bu karpuz elma,
karpuz, elma, limon, çilek.
limon çilek.
Apple mı? Evet. Apple.
Hmm, ekşi.
Elma. Aa, sarıdan geldi.
Güzel bu.
Hayır, çok güzel bence.
Evet, evet güzel.
Helal.
Like a typical American, right?
<laughs>
Now, in American culture, we eat a lot of peanut butter, and that's mostly because it's an easy and tasty thing to eat.
Mm-hmm.
Now, this is chocolate with peanut butter, but it has a very unusual specific taste.
Fıs, e, fıstık ezmesi.
Sabah kahvaltısı.
Ne diyor?
Ay çok güzel kokuyor.
Bu güzel kokuyor. Ben fıstık ezmesini çok seviyorum zaten.
Hmm.
Ay sinirlerim bozuldu. Çok güzelmiş bu.
Çok güzel.
Bu çok iyiymiş.
Çok güzel.
Güzel.
Tamam. Bence çok iyi fikir ya. Fıstık ezmesi, dışını çikolata kaplıyorsun.
I think it's amazing. It's five stars. Maybe six.
See,
Vallahi Butterfinger alın alın yiyin.
Aynen. Vallahi fingerlarımı yedim yemin ediyorum.
Vallahi.
Fingerlarımı yedim.
Candy corn flavor. Now, candy corn is a very specific Halloween candy that we eat, and the only thing it has in common with corn, really, is the fact that it's in the shape of corn cob.
Hı hı.
Şekerli mısır mı?
Yani
Mısır da şekerli bir şey ya herhalde.
bu da diyor doğal diyor, tatlandırıcı, renklendirici bulunmaz diyor.
Rengi yok.
Bu da Hershey.
Her şey aşktan.
Demin şu da Hershey'di galiba. O yo değil.
<laughs> Her şey.
Her, her şey.
Her şey. Her şey.
Ha, içinde her şey var. Her şey burada ya.
Ya ben bunu çok beğenmedim açıkçası. Beyaz çikolata sevmem ben zaten.
Hmm, o zaman sevmezsin ama.
Beyaz çikolata aslında teknik olarak çikolata değil zaten biliyorsun.
Evet.
It's like an old taste.
Very close. Mm-hmm.
I liked it.
It's a little artificial, but that's like the theme to all this, I would say, is very artificial tasting.
on numara beş yıldız. on numara beş yıldız. Çok güzel.
Allah Allah.
Çok güzel.